Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Eflin. Bugün ablama kışkırtma yapacağız.
Arkadaşlar merhaba. İstesek bu kadar bir zaman dilimi ayarlayamazdık. Sabahtan beri video çekimi için planlar yapmaktayız. Bir türlü planlayamadık, ayarlayamadık. En sonunda Tuana teyzesine çıktı.
Evet.
Malum aile apartmanı, alt katta anneannemiz, teyzemiz üst katta oturuyor. <laughs> Bu arada Eflin'e hatırlıyor musun Eflin? Bir kere Tuana bize ne yapmıştı masamıza?
Evet. Masamızı dağıtmıştı ve oyuncaklarımı ojesiyle boyadı.
Boyamıştı. Bu masayı mahvetmişti arkadaşlar. Dağıtmıştı. Biz de şimdi ne yapacağız? Tuana dün akşam makyaj masasını düzenledi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir sürü makyaj malzemesi.
Dağıtmaya başlayabilir miyim?
Başla Eflin, keyifle başla. Arkadaşlar bakalım Tuana'nın tepkisi ne olacak? Tuana'yı arayacağız. Telefonla arayıp gelmesini sağlayacağız eve.
Şöyle. Şöyle.
Bilmiyorum artık neler yapacak, çıldıracak, kafayı mı yiyecek, ne yapacak hiç bilmiyorum.
Hı.
Biraz tedirginim. Eflin'i korumam lazım bu durumda. <laughs> Yani gördüğünüz gibi bakalım makyaj masası ne hale gelecek. Eflin, heyecanlı mısın?
Çok heyecanlıyım.
Nasıl, korku var mı peki, tedirgin misin? <laughs> Büyük bir zevkle yapıyor arkadaşlar Eflin. Çünkü Tuana bu sıralar onu bayağı bir kızdırmıştı. Bence yan koy Eflin, şöyle yan dağıtılmış olduğu tam belli olsun.
Süngerim de.
Şöyle bir yere orta.
Ay yumuşacık.
<laughs> Bu videoyu izlediğinde Tuana çıldıracak çünkü Eflin bu ara onun, Eflin onun makyaj malzemelerini de kullanmalısın bence.
Hmm.
Yani farından biraz sürmelisin. Yani allığından sürmelisin. <laughs>
Şöyle şunu açıp süreceğim.
Arkadaşlar biz çok heyecanlıyız bakalım. <laughs> Tuana gelmeden bu işleri halledip sonra telefonla onu arayalım. Gelmesini sağlayalım. Böylece siz de bunları görün arkadaşlar. Neler yaptığımızı. Bu arada renkleri çok güzelmiş Eflin. Tamam yeterli. Çok da bozmayalım. Açık bırak böyle. Açık bırak ki çıldırsın. Çünkü o, onun eşyaları çok kıymetli biliyorsun. Evet.
Şundan da mı azıcık sürsem?
Evet, ondan da biraz sürelim. Eflin, Eflin, Eflin. Arkadaşlar. Evet. Evet. Bakayım anneciğim. Çok güzel oldu, tamam. Zaten senin makyaj yaptığını görünce de çıldıracak bence. Ay kapatamadım Eflin şunu. Kapatıver. Tamam. Onu da böyle bir yere atalım. Eflin çoğunun kapağını aç.
Dur.
Yok onları açma. Bunları açarsak dökülür. Yani onu ha, hayır hayır onların kapaklarını açmayalım.
Şunlar.
Dökülmesin. Sadece bu farları falan böyle açık bırakalım. Evet böyle bırakalım. Şunu aç mesela.
Şundan azıcık sürebilir miyim pardon?
Ne o? Neyden? Fardan mı? Sürebilirsin. Dur az sonra süreceğim onda. Şunu da aç. Şu farı da aç Eflin.
Ay açamadım Eflin. Ay açtık arkadaşlar.
Ablamın en kıymetlisi o.
Evet. Tamam. Biraz şu renklerden sürmelisin ki sürdüğüm belli olsun. Evet. Sür bakalım.
Aa.
Evet. <laughs>
Anne ne yapıyorsun?
Gelmeden yapalım diye uğraşıyorum. Eflin şimdi çıkar gelirse. Arkadaşlar çıkıp gelmesin Tuana. Çıkıp gelmeden tamam yeterli anneciğim. Kullandığını anladı şimdi zaten o. Evet yeterli. <laughs> Evet Eflin yeterli. Onu da bırak orta yere. Evet şunları dağıtalım.
Şundan da azıcık süreyim.
Tamam. <laughs> Bak bakayım bize bir.
Ay kapatmayacağım.
Kapatmıyoruz. Hepsini açık bırakıyorsun böyle. Evet orta yerde bırakıyorsun.
Şunu koyalım mı?
Hayır hayır onu koymayalım o zaman.
Hayır anne, onu koymamız lazım. Anne koyacağız zaten, belli sürdüm.
E, hayır çıldırır çıldırır koyma.
Anne koyacağım, anne koyacağım, anne koyacağım.
Dağınık dursun dağınık. Dağıt bunları da dağıt.
Şunu sürsem mi?
Hayır onları sürmüyoruz o kirpik. Evet Eflin dağıtıyoruz. Hadi, hadi Tuana'yı arayacağız anneciğim. Acele edelim biraz. Evet.
O şundan deneyebilir miyim?
Bunu ters ters bırakıyoruz. Bunları arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Anne kıracağım, kıracağım.
<laughs> Şöyle yan bırak.
Şöyle.
Evet. Oh, <laughs> Eflin onu aldı.
Anne ne yapıyorsun?
Alıp gel.
Kıracağım.
Alıp gel Eflin. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere pamuklarını şöyle dağıtalım. Evet. Eflin sen neler sürüyorsun yine?
Şundan azıcık süreceğim.
Evet şunları da şöyle dağıtalım. Pamuklarını.
Ay anne gelince ne yapacak?
Gelince <laughs> mahvedecek bize. <laughs> Eflin bakayım sana. Tamam çok sürme artık. Çok sürme Eflin. <laughs> Tamam yeterli yeterli.
Zaten gözükmüyor.
Açık bırak onu da açık bırak. Ağzını açık bırak böyle bırak. Ulu orta bırak evet. Ondan sürmene gerek yok.
Parlatıyor, parlatıyor.
Hayır bak dur dur artık sürmeyelim çünkü çok abartı olacak. Bak bakayım bana şimdi yüzüne. Yüzüne bakayım. Nasıl? Sen buraya bak, aynaya bakma artık, bize bak Eflin. <laughs> Arkadaşlar Eflin'i görelim bir.
Çak! Hey!
Bu arada arkadaşlar Eflin'in kanalı Eflin Ela'yı da takip etmeyi unutmayın lütfen. Evet nasıl?
Artık arayalım.
Arayalım mı? Şunu da atı da yere düşür Eflin.
Arkadaşlar.
Telefonu da onun telefonu da oraya koy bir yere. Boş ver. Telefonuyla iş yapmayalım. Şöyle şuraya koy Eflin.
E anne sen ona telefonunu alsana.
Teyzenden arayacağım. Teyzenden. Babanın telefonu. Sen babanın telefonu getir gel bize. Hemen. Arkadaşlar Eflin babasının telefonu getirmeye gitti. Şimdi teyzesini arayacağım. Eğer teyzesinde yoksa anneannesini arayacağım. Gördüğünüz gibi daha dün düzeltti buraları. Eflin Tuana bunu görünce şaşıracak, şok olacak. Sinirleri tepesine çıkacak arkadaşlar. Şunları da attıracağım böyle. Heh, darmadağınık bir görüntü. Gördüğünüz gibi. Allah Vallahi Tuana yandık biz Tuana. Arkadaşlar. Eflin. Eflin hadi neredesin? Seni bekliyorum. Arkadaşlar Eflin getirdim babanın telefonunu.
Bir dakika.
Önce teyzeni ara. Bana ver ama telefonu. Hoparlörü al sesine. Gel gel. Hoparlörü al sesine. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Aradın mı? Tamam. Hop sesini aç. Sesini aç. Hayır bana ver. Duymayız konuşmasını. Tamam. Hadi açsın arkadaşlar, bekliyoruz. Haydi haydi haydi. Tuğba'cığım ne yapıyorsun?
İyiyim diyeyim, iyi olayım.
Tamam şey diyeceğim. <coughs> Tuana sizde mi?
Evet.
Telefonu bir versene.
Teyzoş. Anne. Alo.
Kızım ne yapıyorsun? Tuana. Tuana. Sesim gelmiyor mu? <coughs> Hat düştü, bir daha arıyoruz.
Hat düştü ne demek?
Anneciğim yani düştü, bir daha arıyoruz Tuana'yı. Arkadaşlar bir daha arıyoruz Tuana'yı.
Yoksa meşgule mi alsın?
Hayır hayır. Eflin gel. Gel.
Acaba bunu taksam ne olur?
Olur tak.
Şöyle.
Alo.
Anneciğim ne yapıyorsun?
İyiyim anne, sen ne var bir camdan birisi telefondan.
Tuana, sana kötü bir haberim var canım.
Efendim? Ne haberi?
Vallahi sana süper bir kışkırtma yaptık, tahmin edemezsin.
Ay dalga geçme.
Tahmin edemezsin. Bence eve koşa koşa gelmelisin. Bütün makyaj malzemelerim bitti. Eflin hepsini kullandı.
Dalga geçme anne.
Gel gör.
Dalga geçiyorum.
Gel gör. Gel gör.
Gel gel gel.
Gel gör. Sen bilirsin. Vallahi. Arkadaşlar. Hayatım teşekkürler. Telefon lazım değil. Tuana şimdi kapıyı açacak. Eflin hazır mısın? Arkadaşlar bekliyoruz. Tuana ne? Eflin, Eflin sen şurada dur, seni görsün. Eflin, Eflin şurada dur önümde. Eflin, Eflin. Bu anı arkadaşlar e, fotoğraf da çekmek istiyorum şu anda.
Hala yapıyormuş gibi gözüküyor.
Eflin girince Eflin, Eflin geliyor. Geliyor.
Aa, anne
Anahtar. Anahtar kapıda vardı Tuana. Kapıda anahtar vardı. Yandın kızım sen.
Bak! Bak döverim.
Ya hayır ya. Şurada dur.
Anne ya!
Şurada dur.
Ya yapmayın ya. Bir dakika ben çektim.
Bana bak. Ya bak yeter. Anneciğim sen de masasını Eflin'in dağıtmışsın. Aa, senin daha çok dağıtırız o zaman.